Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Skywars oynuyoruz, pardon Skywars değil, Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bed Wars'ta CraftRise'dayız. E, garip bir şekilde CraftRise'dayız arkadaşlar, çünkü e, ben bu YouTube e, olayla başladıktan sonra e, dört yıldır benim bir hevesimdi, bir hayalimdi arkadaşlar. Gerçekten hani güzel bir bilgisayara sahip olup e, bu şekilde daha kaliteli içerikler çıkarmak benim çok büyük bir hedefimdi ve şu an gerçekten onu başarmış bulunmaktayım arkadaşlar. O kadar fazla mutluyum ki gerçekten hani şu an ilk videomu çekiyorum. Hani birazcık amatörce olmuş olabilir çünkü daha tam anlamıyorum. Hani e, sistemim iyi. Neyse ki ondan yana bir sıkıntım yok yani. dört yıl sonra bunu alabildim arkadaşlar. M C videoları da gelecek bu arada. Yani M C videoları da bırakmayacağız arkadaşlar. Onu da unutmayın ya, M C videoları hala gelecek. <laughs> Neyse işte dört yıldır bu benim hayalimdi ve dört yılın sonunda bu hayali gerçekleştirdim arkadaşlar. Ve hani CraftRise'da kötü oynamıyorum bu arada. Yani şimdi haberiniz olsun. Kötü de değilim. Ee, sarı direkt elmaslara yol yapmış. Geliyor. Gel kanka sen. Ay vallahi ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü dört yıl sonra ilk defa bu tarz bir şey çekiyorum. Kanka güzel şey yapmışsın. Hemen kıralım. Tamamdır. Kanka seni hemen yedim ya yüksek ihtimalle. Hadi. Aa hayır ya abi. Çok çok az canı kalmıştı. Ee, benim bildiğiniz üzere skin M C'den olduğu için şu an e, bu skin'i kullanıyorum. Yani kendi skinim şu an yok arkadaşlar. Onu indirmedim şu an. Benim skinim zaten Discord'da olanlar bildiği üzere zaten belirli bir sıkıntısı var. Ondan dolayı biraz fazla sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Kanka o o zor kurtardım. Gerçekten zor kurtardım. Hemen şöyle şey yapalım. Daha bunların mikrofon ayarları falan var. Zaten düzgün bir şekilde yapmadım. Hop hemen şunu bir yiyelim. Zaten şöyle bir test pack kullanıyorum arkadaşlar. Test pack'leri de zaten eğer e, istiyorsanız hızlı bir şekilde Discord'umuza gelip test pack'lere de erişebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hala gelmezseniz hızlı bir şekilde Discord'umuza gelip gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız gerçekten ama gerçekten çok mutlu olmuş olurum ve zaten şu anda da çok mutluyum. Bildiğiniz üzere e, birkaç gündür düzgün şekilde video gelmiyordu çünkü okulum açıldı, okula gidiyorum. Hani ve bilgisayarım geldiği için belirli sıkıntılar yaşıyordum. Onlarla uğraşıyordum arkadaşlar. Şu an geldiği için hani çok mutluyum gerçekten. Tüm ayarlarımı neredeyse yaptım zaten. Bayağı bir şey kaldı ama tam anlamadığım için. Çok da sıkıntı yaşadığım için bu konuda. Pek de e, yardımcı olacak birisi olmadığı için ki Jones falan genelde sağ olsunlar e, yardımcı oldular. O şekilde arkadaşlar başladım vallahi. Tam bir tam kalitede istediğim gibi olmasa da şu an bir alışıyorum yani. Yavaş yavaş alışıyorum çünkü hiç bilmiyorum. Şu an çift monitör bile yapamadım. Çünkü bağlantı şeyini alamadım arkadaşlar. Bulamadım ve bayağı kastım ben bu arada. Hemen şöyle şuraya bir gidelim. Böyle yerleri zaten normalde kos-, e, koştuğum yerleri normal şartlarda direkt durduracağım arkadaşlar. Veya o kanka. Sen git ya. <laughs> Sen ben ben benim o kadar şeyim var. Ben kendimi yedirmem abi. Ben kendimi yedirmem. Ve artık arkadaşlarla da bütün gelecek. Sonuçta e, bilgisayarım var ve zaten biz e, Jones'u denediğimiz için arkadaşlar oluyor. Yani gerçekten bir iki kişi aynı anda konuşabiliyor arkadaşlar. Vallahi aşağı düşme aşağı. Oo, oo, geliyor kanka arkamdaki adam.
Aa, alırım ben seni ya. Alamam. <laughs> Alamam alamam. Ama, ama canını azalttım. O adam beni alamaz mesela şu an. Ben doğduğum anda o adamı darmadağın edeceğim zaten. O çok maalesef ki bariz olan bir şey. Hiç sıkıntı değil kanka. Ee, şöyle şunu alalım. Ne oldu? Ha, şunu alalım. Tamam. Geldi mi? Geliyor. Gelsin arkadaşlar. O hiç sıkıntı değil. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde şunları alalım. Geldi mi? Kanka öldü ve elendi mi? Adam kendi demek ki şey atmış. Neyse. Hoppa. E, olta şu an olmadığı için ben de ok olarak hani ağırlıklı olarak ok kullanıyorum arkadaşlar. Hani daha fazla daha güzel iş görüyor o yüzden. Umarım ölmem ve hani ilk videoyu gerçekten efsane bir şekilde çıkartırım yani. Öyle bir ümit ediyorum şu an. Bir tane Golden Apple alalım. Biraz daha blok alalım. Şöyle şunu alalım. İnşallah oyun sesi size fazla gelmiyordur. Onu ayarladığımı düşünüyorum. Kanka mavi mavi elmas set mi yoksa mavi mi anlayamadım şu an birazcık. Neyse. Bu adam beni görmedi zaten. Harbi adam burada ölmüş. Yazık be. Kanka. Bak o da almış. <laughs> O da almış da. Oy! <laughs> Çok iyiydi ya. Gerçekten ilk maç güzeldi yani. Gerçekten ilk maç çok güzeldi arkadaşlar. Şu an şeyi unuttum. Ee, <laughs> güzel öldürdüm bu arada. Kazandım gerçekten ilk eli. Biraz garip ama güzün V C atamadım ki abi. İlk eli kazandım. Ee, hoppa! İlk eli kazanma dansı. Dur neyse neyse neyse. Sakin olalım. Sakin olalım arkadaşlar. Ee, umarım arkadaşlar bir gün gerçekten e, sizin de böyle iyi bir bilgisayarınız olur. Çünkü ben de gerçekten hani ya şu an dur. Biraz duygusal konuşacağım. Ee, dört yıldır benim hayalimdi ve dört yılın sonunda bu hayali gerçekleştirdim. Zaten şu an sol üstte F P S'imi gördüğünüz üzere benim eskiden zaten yine Discord'da olanlar bilir, bir bilgisayar normal şartlarda vardı. Vardı yani, normalde yok değildi ama o kadar kasıyordu ki ne ekran kaydı açılıyor, ne şey yapılıyor, ne Discord'a giriyordu. Hiçbir şey yapamıyordum yani. Hani müzik biraz zar zor açıyordum arkadaşlar. Ya böyle sadece Minecraft'ta ara sıra girebiliyordum yani. Şimdi o derdim kalmadı. Hani yüz F P S falan alıyordum ve çok fazla drop giriyordu. Çok şükür ki ondan da kurtuldum arkadaşlar. Gerçekten daha iyisi umarım size olur arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel olur yani. Takipçilerimin de öyle iyi bilgisayarlar olması. Hop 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 şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Vallahi o da beni mutlu eder arkadaşlar. Siz de hala buraya kadar izlediyseniz abone olmasını hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın. İlk videom diye birazcık birazcık bilmemezliğime gelebilir arkadaşlar. Ondan dolayı da kusura bakmayın gerçekten. Hani yavaş yavaşına öğreneceğim zaten. Yani bir haftanın bile düzgünce alacağınızı zannetmiyorum. Tamam aldım. Zaten kötü de oynadığımı fazla düşünmüyorum abi. Artık bilgisayarım da iyi olduğuna göre. Kanka ben seni bir yiyeyim ya. Tamam. Oo canım çok az.
Şimdi hızlı bir şekilde. Oo, çok hızlı. Aa, teşekkür ederim. Çok hızlı bir hareket ettim de garip bir şekilde. Şöyle ortaya gideyim ben hızlı bir şekilde. Elmaslar ortada mı? Tamam. Hızlı bir şekilde ortaya gidelim arkadaşlar. Ee, hızlı yol yaparken falan düşmek istemiyorum da. Umarım oyun sesi fazla gelmiyordur. Çünkü şu an gök gürültüsü tarzı sesler çok fazla geliyor bildiğiniz üzere CraftRise'a. Hemen şöyle atlayalım. Tamamdır. üç tane elmasımızı aldık. Hayır hayır. Oo. <laughs> Boş adam değiliz abi. Biz burada Eirax duruyor ya. Boş adam değiliz yani arkadaşlar. Gerçekten. Hemen hızlı bir şekilde şunları toplayalım arkadaşlar. Siz de o sırayla abone. Oo, iki tane. İyi ya. İdare toparlar şimdi benim. Siz de hala abone olmadıysanız arkadaşlar hızlı bir şekilde abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni gerçekten gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde abone olun, like atın ve bildirimi açın kanka. Oo, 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 yarım kalbim var, yarım kalbim var. Ya çok, çok, çok zorlandım şu an. Gerçekten canım, canım az mıydı yoksa canım çok mu hızlı gitti anlamadım. Hiçbir şeyim yokmuş. Aldım. Alma sesini duyamıyorum. Neyse şu an elmaslara gitmeyeceğim. Şu zümrütleri toparlayayım. Direkt gideceğim zaten şu base'e benim. Zaten bir elmas sır çeksem yeter. Hızlı bir şekilde şu şekilde. Koş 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 koş. Hızlı bir kanka zıplayarak gidelim. Zaten bir keskinlik bir de hop şey yapacağım. Adam bana yazıyor. Yok, sıralama falan da kasmıyorum açıkçası. Puanım bayağı yüksek. Ee, on beş binlerde falanım sanırım. Bilmiyorum yani çünkü oynuyordum <laughs> bildiğiniz üzere çünkü seriyede. Hemen şöyle alalım. Aa, benim base değil zaten. Şuraya yeşilin base. Aa hayır. Kanka yok ya. Dur. Dur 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 dur. Tamam. Oo, çok normal aslında, canım azdı. Neyse zaten şu an bayağı ben bir lootlandım. Ee, hoppa şöyle şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Kanka hayır git. Kanka kırma ne olur. Rekt atsa çok sağlam rekt atardı da o sıra orada bir bir şey oldu yani. Blow falan koyamadı sanırım. Hemen ee, şunu alalım. Kanka neyse idare et. Şunu alalım bir tane biz. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Zaten okey tarzı bir şey almayacağım bu el. Tamam. Tamamdır. Hop hop hop. Siz de arkadaşlar eğer benimle birlikte oynamak istiyorsanız, çünkü şu an bir ekip kuruyorum. Ee, Discord açıklama kısmında var arkadaşlar. Discord'da hızlı bir şekilde gelmeyi unutmayın. Şu an zaten bizim bir çekilişimiz var. Daha o çekilişte çekmiştim. Ondan sonrasında bir daha açıklama konu nasip olmadı. Ona da katılmasınız bir şekilde katılın arkadaşlar. Onda zaten açıklanmasına az kaldı. Kanka sen beni alamazsın böyle ama ya. Sürekli gelip gelip şey yapamazsın. Çıktı adam, quit attı abi direkt. Adamın gururuyla oynadım abi şu an gerçekten. Gururuyla oynadım an adamın. Kanka bir tane turuncu var. Turuncu da şurada zaten. Hızlı bir şekilde turuncuya gidelim. Sakin yol yapacağım. Eğilerek kalkarak yol yapmak pek hiç istemiyorum şu an açıkçası. Şu F P S'e bakar mısınız abi? iki bin F P S. Ee, jitter click tarzı bir şey yapmıyorum şu an. Yani oynarken biraz sakin oynuyorum. Sadece Bilmiyorum yani nasıl oynadığımı yorumlara yazar mısınız? Gerçekten şu an bilgisayardan oynadığım şey, çünkü yeni değilim yani bilgisayarda. Hani mobilde biraz kötüydüm bildiğiniz üzere. Çünkü alışamıyordum, mikrofon sıkıntım vardı, şey sıkıntım vardı. O dertlerin hepsi ortadan kalktığı için bir derdim kalmadı. Kanka turuncu mu burası? Ee, tamamdır, kırdım. Şu maçı da bir kazanalım abi. Ne olur ne olmaz ya. O adam da karşıda mı? Karşıdaymış zaten. Abi ben gidelim biz o adama o zaman. Hiç oyalanmayalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Hop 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 hop. Az daha aşağı düşüyordum. Bazen yapıyorum öyle hatalar. Az daha yalan oluyorduk durduk yere yani. Kanka sen sen nereye gittin? Bakmıyordum. Şunu al. Ee, lan görünmez. Tamam. Aldım aldım aldım. Aldım ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Gerçekten altı öldürme iki kırma ile birlikte. Güzel oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bugün bu kadar olsun. Ee, umarım hani eğlenmişsinizdir. Çünkü ben şu an oynarken gerçekten çok eğlendim. Ee, ilk defa bilgisayardan bir yayın <laughs> yapıyorum yani video çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.